Hüseyin abi hoş geldiniz.
Sağ olun Fatih'im.
Abi nasılsınız?
Allah razı olsun, iyiyiz.
Efendi Hazretlerimizin Sultanahmet'teki son vaazından bahseder misiniz abi bize?
Evet Fatih'im, bin dokuz yüz elli dokuz Ramazan bayramının Arefe günü Sirkeci'ye indiğimde bir Yeni Sabah gazetesi aldım. yirmi beş kuruş. İkinci sayfayı bir açtım. İkinci sayfa baştan başa İstanbul Dersi Amlarından Süleyman Hilmi Tunahan Sultanahmet'te son vaazını yapacak.
Allah Allah.
Hemen oraya yöneldim. Sultanahmet'te kürsünün dibinde yer aldım. Efendi Hazretlerimiz Sultanahmet o kadar dolu ki lebalep dolu böyle. Efendi Hazretlerimiz namazdan sonra kürsüye teşrif buyurdular. Mübarek Efendi Hazretlerimiz şöyle başladı. Bugün Arafe'dir. Cenab-ı Hak affumumu ilan etmiştir. Ben Cenab-ı Hakk'a naz edeceğim. İnşallah niyazımı kabul edecektir. Efendiler, Âmenen Resulü ve Fatiha-i Şerif imanda ve duada müşterektir. Ben bugün onlardan bahsedeceğim. Bize de vaazlarınızda masonlar demeyinse zarara dokunur buyururlardı. Kendisi de mülhitler, müfsitler, münkirler, Abdülhamid'e yapmış olduğunuz zulüm yanınıza mı kalacaktır? Onun ruhu dünya üzerindedir, semaya çıkmamıştır. Bilfiil kendine yapılan zulmü gözüyle görüp müşahede etmediği müddetçe çıkmayacaktır. Abdülhamid benim manevi abimdir. Ben onun avukatıyım. Huzuru ilahide kendini müdafaa edemezse ben ona avukatlık yapacağım. Şahit olunuz, şahit olunuz, şahit olunuz. Fakat karşıdan biri itiraz etti herhalde. Efendi Hazretleri de tanıyor, profmuş. Ona döndü, ona döndü şöyle. Ey üniversite profesörleri, hasatan tıp profesörleri, evlatlarıma İncil okutuyorsunuz. Bir zaman gelecek bütün dünya Müslümanları bir bayrak altında birleştire, birleşecek. Evvela ahlaksız Fransa'yı, sonra dinsiz Rusya'yı ezecektir. Siz bu Kur'an'a varissiniz. Veraset hakkınızı iptal etmeyin, yazık olacak evlat.